Kısmetse Olur Haftanın finali artık kanald.com.tr'de.
Ben egosunu tatmin edemem Gamze'nin yani.
Ben burada bu kadar ağır tahrik ilk defa görüyorum.
Padişahın kızı mısın, kralın kızı mısın yoksa buradaki aldığın çeklerden mi bahsediyorsun?
Eğer benim ilişkimi yıpratacaksa dostlukları da sorgularım.
Sizce sözlü bir çifte daha iyilerine layıksın denir mi?
Ne?
Ben o imaların hepinize yedireceğim. Ne yediriyorsun ya?
Bak biz de seninle anlaşamayacak, bakamayacak, yüz yüze bakamayacak seviyeye geldik. Ne yapacağız? Sen benci, kibir, sen yapıyorsun.
Yavaş, yavaş Onur abi.
Tamam, sen yapıyorsun.
Yavaş.
Kısmetse Olur Haftanın finali her cumartesi kanald.com.tr'de.